Hepinize merhaba arkadaşlar.
Oğlum.
Ercan'ın yanında bugün ben varım. <laughs> Wolfsburg kariyeri kurduk. İlk maçımız Dortmund'la. Burası <laughs> Ercan'ın yeni odası. Bakın böyle. Şimdi size anlatacağım.
Bu çocuk benim kardeşim.
Bakalım o ya. Önemli olan benim. Aile.
Şimdi size oyunu anlatayım. Yüzde yüz bir gol pozisyonu kaçıran Doritos Risk iki sıfır, üç sıfır yiyecek. Ee, yani hatalı hamleler falan yapan Erik yiyecek. Çok güzel şeyler yapan da Kiraz yiyecek.
Bu ne ya?
Çok ses.
İlk, e, ilk yarıyı ben oynayacağım. İkinci yarıyı Ercan oynayacak. Bakalım ilk maçımız Dortmund'la üç puanı alabilecek miyiz?
Gol atarım, ben döverim. <laughs> Pardon, gol yiyelim.
Ödül mü ceza mı? Arkadaşlar siz şimdi şu an yorumlara yazın. Hangi formayı alalım Ercan?
Yeşil mi, mavi mi, beyaz mı? Yeşil al.
Onlar da siyah alsın. Yorumlara yazmayı unutmayın. Biz şimdilik seçtik. Biz takımı ayarlamıştık, merak etmeyin.
Bunları fotomontajda koymuyoruz tabii.
Direkt maça
Baban da bana mı o?
Küçük bir sorun var. Montaj yapmayı bilmiyorum.
Montaj yapmayı bilmez tabii.
<laughs>
Sus sus.
Erik yiyeceğim. Y- yiyorum. Ver lan, ben çekeceğim lan. Aha, bu ben yapıyorum, bu ben. Ya iki ya.
E, tamam anladım anladım olsun.
Allah. Kaçın. Uzaylı. Yalan mı ya?
Ercan tamam. Kendini yormana gerek yok. Arkadaşlar ilk maç, ilk yarıya ben başlıyorum.
Aha.
Bakalım kaç yiyeceğiz. Abi ben kendime güveniyorum da Ercan'a güvenmiyorum.
Ne kadar çok kireç varmış.
Videoyu patatesle çekiyoruz yemin ediyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar gol yiyoruz. Dört üç sıfır yiyeceğiz.
Al. Ya.
İnşallah eksi gelir. Aç bakayım, aç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur dur. Kameraya bakın.
Ne böyle?
Isır.
Oh normal.
Ercan ısır.
Normal.
Ne lan?
Yoğurt tostunu. Siz takım değil misiniz oğlum?
Artık acı geldi.
<laughs> Ercan.
Tamam, kalsın ağzında o.
Bana normal geldi vallahi. Ekşi de gelmedi, acı da gelmedi. Ne kadar güzel, mutluyum.
Aman.
Hayır lan.
Otur şuraya. Yok öyle bir şey. <laughs> Yan kavrul.
Ya bir bardak su getireydiniz. Ölecek çocuk.
Tut.
Ya.
Sen tut.
Ercan acısı acı mı lan?
Türkiye'den kaç aldı?
Kim?
De.
Kanka o eski senaryoydu, karıştırdın.
Hemen kiratları bitireyim.
Net görüntü sağlayamıyoruz, özür dileriz. <laughs>
El yapımı, el yapımı video izletiyoruz. Yani oh iki yiyoruz. Şimdi dört sıfır. Allah'ım biz.
İki yemek değil de Doritos yemek koyuyor.
Ekşi geldi.
Abi. Acı gel. <laughs> Yine yedik.
Alın sularınız.
Kapattın mı kimin videoyu?
İç iç.
Oh sarı kart hocam.
Ne oldu lan? O be normal.
Ekşi geldi, beklemiyordum.
Ben hiç ekşi gelmedi bana daha önce.
Daha önce bir kere yediğinden olabilir mi?
Hayır, daha önce de yemiştim.
İki o zaman.
<laughs>
Abi ekşi o zaman.
Harika bir orta, vur orta kafaya bir kiraz yiyelim. Ağzımız burnumuz düzelsin. <laughs> Anne bir peçete alabilir miyiz? <laughs> Ercan.
Git.
Ercan.
Devam ettirdim mi? <laughs>
Arkadaşlar Ercan evin ağzını burnuna sıçtı. Onu temizleyeceğiz diye gol yedik.
Yedik mi yine Doritos'u? Oh.
Ercan ağzını burnunu kırayım, acı geldi.
İç.
Allah belanı vermesin yani.
Ekşi.
Ah! Ercan bu ne ha? <laughs> Salak, senin yüzünden ben bunu yemek zorundayım. <laughs> Evin ağzını burnuna sıçtı. <laughs> Sıçma lan bir dur. Harika pas. Hadi ya bir kiraz yiyelim de ağzımız burnumuz düzelsin.
O, o kelimesi.
Abi gel oğlum. Aç lan.
Kes lan ortayı. Ne biçim orta lan o? Kör bucak, kör bucak orta
Orta değil.
Ho, e, kameralarımız için özür dileriz arkadaşlar ama patatesle çekiyoruz işte.
işte. Son model.
Patatesle çekiyoruz.
Ay.
Ercan telefonundan da bu kadar çıkıyor.
Son model işte, en sonundan. <laughs>
Eksilerde sonunda artık.
iPhone X dört buçuk.
Samsung.
Gole gidiyoruz. Yiyelim. Ne yiyeceğimiz de belli değil. Ağzını burnunu kırayım. Yüzde yüz gol.
Evet.
Aynen. Erik iyidir ya.
Yüzde yüzde yüz oluyor.
Niye Doritos yiyorsun manyak?
Alışkanlık yaptı.
Eriği niye getirdik o zaman, ağzını burnunu kırayım.
Oo.
Canıma değsin canıma.
<laughs>
Ama şeker abucu bu.
Son dört dakika.
Böyle şey.
Oha tamam yavaş. Kanka videoyu bir durdursana kanka.
Bence bu.
Şu dedin ne yapıyordun?
O kırdı ayağımı.
Şu dedim.
Kapat. Kapat ya, durdur. Montaj yapmayı bilmeyince ben bı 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 bı. <laughs>
Golü buluyoruz arkadaşlar. Golü bulduğumuz için Doritos yiyeceğiz.
Sonra Kiraz. Oo.
Hayır, golü vurduğunuz için Erik.
Erik.
Ay kiraz. Kiraz.
Lan. <laughs>
Yarısı yemiş.
Ya Eceler bunu yarım bırakmış. Birkaç tanesini de. Bunlar yarım yarım hayatına devam ediyor.
Bu arada arkadaşlar göstereyim şöyle.
Durdur o. Ya durdur durdur.
Ee, e,
Gole.
Oğlum durdur.
dört bir.
Ya durdur lan.
Doritos yiyeceğim lan.
Evet arkadaşlar gol oldu.
Yara yedik.
Sonsuz.
Sırf Doritos'u değil. <clears throat> Golü de değil, başka şeyleri de yedik. <laughs>
Balıkesir mesela.
Adamın adı Antep lan. <laughs> Öyle ad mı olur?
Benim adım da Londra. <laughs>
Benimki de fıstık.
Neden?
İki.
Fıstıkçı şap.
<laughs> Sert ünsüzler miydi? Aha.
Oh, at bunu da, at bunu da, at bunu da.
Zaten elimde. Oo. Oh. Kaçırdı.
Ercan buyur, şimdi sıra sende.
Şu dedim. Babasına internet verecekmiş. Ne?
Dur dur.
Sana iki dakika kaldı.
Babası internet verecek.
Dur lan.
Ay şunun tipine bak.
Bak maç maç altı bir.
Ya hepsi acı verdi.
Dur dur kardeşim, dur dur. Dur dur. altı bir değil mi? Dur dur. Evet arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna geldik. <laughs> Yedinci golü yedik. <laughs> Soygun kaldıramadım.
Evet arkadaşlar hepinize görüşürüz.
Bay bay. Kapat. Kapat.